Arkadaşlar merhaba. Bugünkü deneyimiz kan grubu tayini. Deneyimizde bize Ebru hocamız eşlik edecek. Kan grubunu belirlerken kanda bulunan antijenlerle hazır olarak bulunan antikor serumlarımız tepkime gösterecek ve biz de buna bağlı olarak kan grubunu belirleyeceğiz. Öncelikli olarak kan alacağımız bölgeyi temizleyelim. Kanı birer damla lamel üzerine damlatıyoruz. Şimdi kanımızın üzerine anti A, anti B ve anti D serumlarımızı damlatacağız. Anti D serumu Rh pozitif ya da Rh negatif olduğunu belirten bir durum. Anti A ve anti B serumlarımızda A ve B kan grubundan olup olmadığını tayin etmek amacıyla kullanılacak. Anti D serumumu damlatıyorum. Anti A serumumu damlatıyorum. Ve anti B serumumu damlatıyorum. Bir süre bekledikten sonra anti D damlattığımız bölgede çökelme olduğunu görüyoruz. Bu kan grubunun Rh pozitif olduğunu göstermektedir. Diğer bölgelere baktığımızda anti A ve anti B'de herhangi bir çökelme meydana gelmemiştir. Bu da kan grubumuzun 0 olduğunu belirtmektedir. Yaptığımız deney sonucunda hocamızın kan grubunun 0 Rh pozitif olduğunu tespit ettik. Hocamızın kanında bulunan Rh antijeni anti-D antikoruyla tepkimeye girdi. Ama kanında A ve B antijeni olmadığı için antikor A ve antikor B'de herhangi bir çökelme meydana gelmedi. Bu da kan grubunun 0 Rh pozitif olduğunu göstermektedir.